Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde nefis bir yaz yemeği hazırlayacağız. Zeytinyağlı taze barbunya yemeği. 1 kilo taze barbunyayı ayıkladık. Güzelce yıkadık bir süzgeçte. Şöyle tencereye 1 çay bardağı kadar sızma zeytinyağını aldım. 2 diş sarımsak, 1 baş kuru soğanı güzelce pembeleşinceye kadar kavurdum. Üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar domates biber salçası karışık ekleyerek soğanlarla beraber salçayı güzelce kokusu çıkana kadar kavurdum. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Karıştırdım. 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ekledim. 2 tane domatesin kabuklarını soyup rendeledim. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle 1-2 taşım domateslerle beraber kaynasın istiyorum. Evet, güzel bir sos hazırladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık bu sosa ayıklayıp yıkamış olduğumuz barbunyaları ekleyebiliriz. Evet, barbunyaları da ekledikten sonra karıştırıyoruz. Şöyle 1-2 taşım bu şekilde pişiriyoruz. Üzerine 1 litre su ekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısık ateşe alıp ağır ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Artık şöyle bir 20 dakika dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.